Çekil bakayım. Benim en sevdiğim hamburger. <gasps> Bir tane var. Arkada da vardır bence, sorabiliriz. Günaydın. Ben şu an seven eleven'dayım ve kahvaltılık bir şeyler bakıyorum kendime. Dün tura gitmiştim. O yüzden bayağı yanmışım. Dün gece geldim, dinlendim. Bugün sabah kalktım. Hazırlandım, çıkış yapıyorum. Tayland'da son bir haftam falan çünkü vizem bitiyor. O yüzden Malezya'ya geçmeyi deneyeceğim. Malezya'ya geçmek için de sınırın sonuna kadar gideceğim. O yüzden şimdi Phuket'ten ayrılıyorum. Kahvaltımı aldım. Şimdi ilk olarak Krabi'ye gitmem gerekiyor. Çünkü Phuket'ten bir çıkmak istiyorum. Sonra otostop denerim ama Krabi'ye kadar bir rahatça gitmek istiyorum. Çünkü buradan Krabi'ye giden birini bulmak bir tık zor. Çünkü önce yukarı çıkması lazım Phuket'ten sonra aşağı dönmesi lazım falan. Çok giden olacağını düşünmüyorum. Phuket'ten çıkınca ilk terminale gitmem lazım. Patong Beach'in oradayım ben. kırk bahta bakın. Şurası Patong Beach. Buradan böyle mavi dolmuşlar kalkıyor. Tuk tuk taksi iki yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz ne koparırsa o fiyatlara götürüyor. O yüzden Phuket'ten, Patong Beach'ten kırk bahta Terminal bire gidiyorum. Terminal birde Krabi'ye giden dolmuş var. Minivan var. Yani o minivan'e gideceğim. iki yüz de ortalama diye düşünüyorum. iki yüz de ona ödeyeceğim. iki saat, üç saat sonra Krabi'deyim. Çok doldu ya. Bayağı doldu. Ben tabii şeyi hesaplıyorum. Ne kadar kazanıyor olabilir falan. Diyorum ki günde iki bin kazansa, bin benzine gitse, bin cebine kalsa derken adam bir götürüşte iki bin kazandı bu arada. O kadar dolu. Bayağı kullananı varmış. Çünkü burada normal özel taksiler çok pahalı. O yüzden böyle lokal şeyler güzel rağbet görüyor. Geldim. Terminaldeyim. Normalde bu dolmuş Old Town'a, yani şehir merkezine gidiyor. Patong Beach'ten şehir merkezine gidiyor. Herkes indi. Fakat adam bana inme dedi. Seni t- buraya bırakacağım, terminale bırakacağım dedi. Tamam dedi. Normalde şehir merkezinde indiriyorlar. Tekrar bir tuktuğa biniyorsunuz. Bir buçuk kilometre falan şehir merkezinden buraya. Tuktuklar sizi iki yüze falan tokatlıyor. Tuktukla buraya geliyorsunuz. Ya da yürüyorsunuz bir buçuk kilometre. Adam bana ben seni buraya getireceğim dedi. Okey. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun getirdi. Ama kırk değil elli aldı. Yani on baht fazla vermiş oldum. O da çok iyi. on bahtı oradan buraya gelemez gerçekten. Kapınka. Gidiyorum.
Do you have Wi-Fi? <laughs> No have.
Number five.
Thank you. Okay. Bakın şu bir yirmide kalkıyor. Buralara ne yazdı bilmiyorum ya. beş numaralı perondan bir yirmide kalkıyor. Minivanle gitmeye karar verdim. Çünkü buradan Terminal ikiye gideceğim. Tekrar bir yürüyeceğim. Terminal ikide şimdi otobüs daha pahalı olma ihtimali var. Hatırlamıyorum kaç paraydı. Değmeyecek o para. Uğraşmak istemedim çünkü çok sıcak. Saatte bir, bir buçuk. Saat bir yani. Öğlen sıcağındayım tam. beş numaradan kalkacak dedi. Şimdi beş numara arıyorum. üç, dört, beş. Çok da minivan değil aslında. Normal otobüs bu şu işte. O kadar iyi İngilizce öğrenmiş ki ben de niye öğrendi bu İngilizceyi diyordum. Şimdi bu ne yapmış biliyor musunuz? Normalde Krabi merkeze götürmesi gerekiyor. Ama Krabi merkeze götürmüyor insanları. Daha doğrusu buraya gelmeden önce bir tane petrolde durdu. Herkese nereye gidiyorsunuz dedi. Ben o ara muhabbet etme fırsatı buldum. Ben dedim ki ben bir tane petrol ofisinde indir beni yola. Ben yola devam edeceğim dedim. Krabi'ye girmek istemiyorum. Sonra diğerlerine sordu. Diğerleri şehir merkezine gidecekti. Şimdi terminalle şehir merkezi arasında on kilometre falan var. Bunlar da soruyor tabii, yeni gelmişler. Nasıl gideceğiz, ne yapacağız falan filan muhabbeti yapıyorlar adama. Adam da dedi ki ben sizi gönderirim. Sonra arkadaşını arıyor. Diyor ki burada diyor turist topluluğu var diyor. Bunları diyor terminale indirmeyeyim diyor. Terminale varmadan sen bir tane minibüs getir diyor. Arkadaşı şuraya minibüs getiriyor. Turistlere de diyorlar ki kişi başı yüz bahta sizi şehir merkezine götürürüz diyorlar. Araba kaldırıyorlar. Normalde böyle bir servis yok yani. Böyle kendi aralarında örgütlenmişler. Diğerlerini tuktukçulara yem etmemek için kendi arkadaşına verdi. Onlar da kabul etti. Şimdi götürüyorlar. Çantaları indireceksindir diye düşünüyorum. İndirdi beni şimdi. Onlar terminale doğru devam ediyorlar. Ben burada kalıp ileriye doğru gitmeye çalışacağım. Çünkü şu dümdüz gidenlerin hepsi Chiang gidiyor. Bye bye. Hah. Kaldım yine. Kaldım yine. <laughs> Kaldım yine. Şanslıyım, niye? Krabi'ye gidecekler sağdan gidiyor. Şuradan düz gitmesi lazım. İnanılmaz tatlı bir aileydi. Gerçekten çok yani çok sıcakkanlılardı. Ve Türkleri çok seviyorlarmış. Türklerden bahsettiler. Böyle nerelisin? Türkiye deyince aa Türkiye mi falan, aa İstanbul falan, biz Türkleri çok seviyoruz falan oldu böyle. Çok tatlılardı. Bana dediler ki Nereye gidiyorsun? Ben dedim ki Trang'a gidiyorum. Ondan sonra dedik gel seni otogara bırakalım. Ben de dedim ki yol, yol parası vermek istemiyorum. Çünkü dünya turu yapıyorum ve bu turda bir yerlerden kısmam gerekiyor. O kıstığım konuda benim yani yoldan şey yemekten kısamam, kalmadan kısamam. Mecburen yoldan kısacağım ve böyle tatlı insanlarla tanışıyorum dedim. Onlar da turisti çok seviyorlarmış. Dediler ki hadi gidelim. Ben dedim nasıl yani dedim. Hadi gidelim bayağı dedi. Gerçekten mi dedim. Evet dedi. Normalde siz nerede yaşıyorsunuz dedim. Krabi'de dedi ama pazar günü tatil günleriymiş. Onlar da böyle bir gezmiş oldu. Beni buraya kadar getirdiler. Yol boyunca sohbet ettik ama böyle durumlarda kamerayı çıkarmıyorum çünkü çok şey oluyor. Kamerayı çıkardığım anda çok geriliyorlar, susuyorlar, çok utanıyorlar. Taylar normalde bile çok utangaç insanlar. Yani normal muhabbet ederken bile çok utanıyorlar. Bir de kamerayı çıkarırsam iyice donup kalıyorlar. Bu yüzden kamerayı çıkarmadım. Kısa bir süre size gösterebilmek adına yolda çekim yaptım. Şimdi anlatayım dedim. Otele geldim, giriş yaptım. Ee, burası biraz daha ucuz. Şu gördüğünüz oda. Şöyle bir oda. Sadece fenli, kliması yok. Çok iyi değil biliyorum ama geneli böyle buraların yani. iki yüz altmış baht. Burada bir gece kalacağım. Sabah yola çıkacağım. Hemen ana yolun dibinde olsun istedim bir de. Şu arkam ana yol. Ana yoldan e, Malezya'ya doğru yola koyulacağım. Şu an saat altı buçuk falan, dinlenmem lazım. Fakat buraya kadar gelmişken burayı da görmek istiyorum. O yüzden şöyle bir yürüyüş yapacağım genel olarak. Trang neymiş, neler var, fiyatlar nasıl, insanlar nasıl, şöyle yarım saat bir saat dolaşsam yeterli olur diye düşünüyorum. O yüzden şimdi bir internetim de yok. İnternete bağlanıp çıkış yapacağım. Size de haber vermek istedim. Şimdi yürüyüş yapalım dedik de meşhur bir saat kuleleri var. Bir böyle tam ortada saat kuleleri var. İşte hep bildiğimiz tapınaklar var, pagodalar var. Pagoda da tap- tapınak demek. Her yerde tapınakları var. Hatta şu an tapınağın önünden mi geçiyoruz? Tapınak mı? Burası yok, burası değilmiş tapınak. Şurası sandım da değil. Bir tane botanik bahçeleri var. Böyle değişik bitkilerin olduğu yemyeşil bir yer. Oraya gidilebilirdi ama çok da değeceğini sanmıyorum. Onun için bir gün kalmaya değmez. Çünkü sabah erkenden yola çıkmam lazım. Her yerde olduğu gibi bir de çok böyle dikkatimi çeken gece marketi var burada. Gece pazarı var. Şimdi oraya bir göz atayım bir. Belki yiyecek falan vardır. Farklı bir şey denerim diye. Oraya doğru yürüyorum. Olsun alayım ya. Aslında yüz otuz diyor Crocs'lara. Ben geldim bu arada pazara da. Benim terliğe ihtiyacım var. Neden diyeceksiniz? Aşağı taraflar çok sıcak. Deniz ayakkabım da ince olduğu için canımı yakıyor. Bu yüzden tabanı kalın bir şeye ihtiyacım var. Şimdi şu Crocs'lara bakacağım. Crocs konusu olmadı ya. İki farklı modeli var. Ee, pembe olan modelin otuz sekizi çok büyük.
otuz yedisi yok. Mor olan modelin otuz yedisi var, otuz sekizi yok ama otuz yedisi çok küçük. Ama benim ayağım otuz altı. Ama kalıpların hiçbiri tutmuyor falan filan, boş verin. Neyse size gö- göstereceğim şimdi. Burada tatlı yapıyor. Bu tatlıyı daha önce görmüş müydüm? Pankek yapıyor. Böyle otuza falan iyi bence ama küçük biraz. Böyle pankekler yapıyor. Burada sulu yemek, böyle açık yemek satıyor. Buraya daha az turist geliyor. Mısır alabiliriz bak. Mısır yirmi. Phuket'te kırktı gerçekten. Ben daha önce sulu yemeğe karşılaşmamıştım böyle. Bayağı bildiğiniz sulu yemek satıyorlar ya. Güneye doğru indikçe biraz daha Malezya'nın etkileri sanırım bu. Sulu yemek artıyor. Bak muzu yirmi beşe satıyor mesela. Muzu Phuket'te yüze satıyorlardı. Sawadika. Burada çıtır tavuk satıyorlar. Bak mesela tavuk on üç. Çok daha ucuz. Siz ne satıyorsunuz bilmiyorum. İçecek gibi bir şey. Burada yemek sosları satılıyor. Ha burada meyve suyuymuş. Portakal suyu, vişne suyu falan filan. Bu ne? Bu bu mu?
ไม่รู้เรื่อง กล้วยเขาบอกกล้วยเหมือนกัน same same อ่าเหมือนกัน
Same same. Why it's brown? <laughs> Okay.
สิบ
Aynısı diyor da kararmış annem o. Gerçekten burada turist sayısı çok az. Hatta ben şu an hiç görmedim. Görürsem göstereceğim. O yüzden insanlar sizi böyle bir garip bakıyor. Bir de kameram var ya elimde. O yüzden çok dikkat çekiyorum. Burada yemek yiyorlar bayağı her yerde olduğu gibi. Burada fırın tarzı bir şey var. Burada parfümdür, oyuncaktır falan filan satıyor. Genelde ay burası çok kötü kokuyor. Allah. Bakın burada da yemekte şunlar yağ, biliyor musunuz? İçinde sos falan var diye asla düşünmeyin. Çünkü o bir normal yağ. Yani o yağı elli kere yüz kere kullanıyorlar sanırım. Ayda bir falan değiştiriyorlar. Çünkü ucuz yollu yapmaya çalışıyorlar. Bak bildiğin kızartıyor yağın içinde ama yağ simsiyah. Ha kötü mü tadı? Alışıyorsunuz. <laughs> Alıştığınız için güzel bence. Ben e, bir restoranda yemektense sokak yemeklerinin tadı daha güzel geliyor bana. Ve bugün ben K F C yedim. K F C'yi ilk geldiğim haftalarda yiyordum. Çünkü sokak yemeği yemediğim için. Ve ilk yediğimde K F C bile midemi bulandırmış. O kadar kötüydü ki K F C'den soğumuştum. Yani bizimkiyle alakası bile yok. Yani K F C bile çok kötüydü. Ben dedim ki yandın Ayşe.
Bugün iki ay sonra tekrar K F C yediğimde öldüm. Yani o kadar güzeldi ki bu bana şunu hissettirdi. Ben gerçekten Tay yemeklerine çok alışmışım. Acıya çok alışmışım. Acı hissetmiyorum. Yemekleri çok artık normal ve doğal geliyor. Hatta bağımlısı olmuşum yani. Çünkü K F C falan çok güzel geldi mesela. Ama şunu çok iyi hatırlıyorum. İlk hafta çok tiksinmiştim. Sinek gelmesin diye fırfır yapmışlar. Burası vejetaryen duruyor. Evet. Vejetaryen işi. Ay, ilk defa yabancı gördüm. Bak şurada. Çok da Türk'e benziyor bu arada. Hello. Böyle her yerde kıyafetçiler var. Bakın elbiseler falan elli T L fırfırlı. Aslında fotoğraf çekilmeye çok güzel de benim alacak çantamda yer yok. Alacak yeri bırak, taşıyacak güç yok bende artık. Çok yoruldum çanta taşımaktan. Bitti pazar bu arada. Şimdi geri döneceğim. O zaman şu taraftan dönelim. Bir de buradaki yiyecekleri göstereyim size. Ya bir şey söyleyeceğim size. Çok saçma ama dereceli gözlük satıyor bunlar. Baksana da sıfır yetmiş beşler, birler, bir yirmi beşler böyle gözlük mü satılır? Manyak mısınız siz? Bu nasıl bir satış yani? Bir doktora gitmen lazım tek tek. Benimki şurası da. <laughs> Hatta beş var mı? beş. Benimki beş numara da böyle gözlük satılmaz ki. İki göz birbirini tutmaz falan. Ne bileyim, çok saçma. Thank you. Al bakalım. Bye bye. Şimdi mısır aldım. Böyle fiyatları yazıyor da. Normalde X large en büyüğü on yedi. Ama bunu yirmi yapmak için içine şöyle bir tane küçük kırıp koymuş. <laughs> Bunların işleri çok saçma. Balık mı satıyorsun? Burada da tatlılar var. Çıkıyorum. İleride bir tane daha e, night market var. Haritada öyle gösteriyor. Oraya kadar gidip geri geleceğim. Bakın bu da şifacı teyze. Ne haber? İyi misin? Pas vermiyor bana yabancıyım diye utanıyor. Böyle bitkileri toplamış. Oo, bayağı kendi üret şey toplamış. Organik bakın. Şeyler var, karıncalar var. Ne o? Yiyeyim mi? Dene dedi şimdi bana. Niye gülüyorsun? <laughs> Bu ne? Güzel güzel. <laughs> Sen gülüyorsun. Ekşi bu. Kapunka. <laughs> Bye bye. Ekşi ama güzel. Böyle şey, limon da ekşidir ama güzeldir ya. Öyle bir şey ve on bahtmış yani. Kabuğunu soymadım ya. Direkt yedim, üzerinde karıncalar geziyordu. Hiçbir şeyden çekinmem. Her şeyi denerim. Ne yapıyorsun? <laughs> Kakara tıkara tıkara tıkara. Mısırımı da deneyelim mi? Hmm. Bunu asla unutmayacağım. Nereye giderseniz gidin. İstisnasız söylüyorum bak. Şu ana kadar aldığım tüm mısırcılar, hayatımda böyle mısır yemedim. Buranın mısırları çok güzel. Böyle aslında kocaman duruyor böyle. Sanki süt mısır değilmiş gibi ama süt mısır. Şimdi asıl büyük olan yani ana gece merkezine geldik. Gece merkezi ne ya? Gece pazarına geldik. Bir önceki böyle küçük kendi çapında oluşturdukları bir yer ama buranın gece pazarı burası. Şimdi burayı göstereceğim size. Gitgide Malezya'ya doğru yaklaştıkça Müslüman oranı artıyor. Herkes şu terliklerden alıyor. Niye ya? Canavarlı terlikler moda burada. Oyuncakçı normalde az oluyordu da buralarda çok fazla var. Niye anlamadım. Şapkalar var ama çakma şapkalar. Çantalar var. Burası kızlar için çok takıcı tukacı. Anna sadece yirmi dokuz baht. Bir tane banana shake söyledim ama pişman oldum ya.
สามอ่าสามสิบบาท
Bir sürü buz koydu. Süt koymadı. Bütün meyveleri aynı kapta yapıyor. Ablam. Bak burnunu attı mesela oraya. Şimdi o eli <laughs> o eliyle buz karıştırıyor. Anladınız mı? Neden pişman olduğumu.
เออ forty บาท No, forty baht. Banana of milk. No, no. This the coconut milkshake twenty-five baht.
But he said twenty.
Banana, banana, banana forty-five baht. forty baht.
O yirmi beş dedi ama.
Twenty-five banana and watermelon.
But he said twenty-five.
No, no. You, you understand me coconut.
Bir de roti aldım da her yerde rotiyi farklı yapıyorlar ya. Burada çatal koymamış bir de, Allah seni kahretmesin. Burada böyle rastgele buladı bir şeyler yaptı. Üstüne çikolataladı falan. Ama güzeldir diye düşünüyorum. Yumurta istememiştim de yumurta kırmış sanırım. Tatlının içine yumurta mı kırılır ya? Bir tane de shake'im var şimdi. Oh! Keyfim on numara. Çatal aldım geldim şimdi de. Yumurta kırmış buna ya. Yumurta no egg dedim ya kanka sana ben. Vallahi yumurtalı. Söyleyelim. Hello. No egg. No, my. No.
ไม่เอาไข่
Only banana chocolate. Yeah. Kapunka. Böyle tatlı bir şey aslında şey gibi düşünün. Pankeke de yumurta giriyor ama o pişiyor. Bu pişmiyor. Bildiğiniz pankeğin üstüne şey, söyleyemiyorum bile ya. Yumurtayı tavada yapıp koyduğunuzu düşünün. O yüzden çok kötü. Şimdi tekrar yapacak. Yapıyor yani. İyi kırmadı beni. Normalde hayır diyebilirdi ama kırmadı. Bak nasıl yapıldığını tekrar göstereyim. Daha önce gösterdim de. İçine koydu muzları. Biraz yağ döktü kaynaması için. Yani kızarması için. Tereyağı koyuyor. Tereyağı ile böyle çıtır hale getiriyor. O iyice kızardıktan sonra dilimliyor, çikolatasını döküyor ve bitiyor. Normalde tam şu esnada işte yumurta kırıyorlar üzerine. Ama yumurtalı gerçekten çok kötü oluyor. Ama Tay halkı hep yumurtalı yiyor yani. Böyle vermesi çok normal. Asıl onlara yumurtasız yendiği zaman garip geliyor. Yaptılar ya. İşte bakın yumurtasız, sadece muzlu ve çikolatalı. Ben oradayken bir yabancı daha geldi. Ona şey soruyor artık, yumurta istiyor musun diye soruyor benden sonra. Deneyelim. E bu da çatala gelmiyor be. Senin yapacağın işin ben. Nasıl yiyeceğim ben bunu? Güzel de. Hamur gibi değil de böyle çıtır çıtır sanki. Güzel.